Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak Twitter hesabından önemli bir müjde verdi. Albayrak, resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlanan ve Covid on dokuz salgını nedeniyle işleri zarar gören Halkbank'tan kredi çekmiş esnafın borçlarının üç ay ertelenmesine yönelik Cumhurbaşkanlığı kararına ilişkin değerlendirmede bulundu. Paylaşımında esnaf ve sanatkarların salgın sürecindeki yaklaşımına dikkati çeken Albayrak şunları kaydetti. Pandemi sürecinde milli mücadele şuuruyla zarar görme pahasına kepenklerini kapatarak salgının yayılmasına engel olan her bir esnafımıza ve sanatkarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de kredi borçlarını üç ay süreyle erteliyoruz. Çalışmak sizden, destek bizden. Yeni tip koronavirüs salgınından zarar gören esnaf ve sanatkarların Halkbank'tan aldıkları ve ödenmeyen düşük faizli kredi borçları üç ay ertelendi. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı kararı da resmi gazetede yayımlandı. Kararla birlikte Covid on dokuz salgını nedeniyle işleri zarar gören ve Türkiye genelinde faaliyet gösteren esnaf ve sanatkarların Halkbank tarafından Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifleri Birlikleri Merkez Birliği'ne bağlı bölge birliklerine ortak olan esnaf ve sanatkarlar kredi ve kefalet kooperatifleri kefaletiyle veya doğrudan düşük faizli kredi kullandırılmasına ilişkin kararlar kapsamında olan kredi borçlarının ertelenmesine ilişkin usul ve esaslar belirlendi. Buna göre otuz Haziran iki bin yirmi ve öncesinde kullanılan düşük faizli kredilerden doğan borçlardan bir Temmuz iki bin yirmi otuz Eylül iki bin yirmi döneminde vadesi dolacak olup kararların yürürlüğe girdiği tarih itibariyle itfa edilmeyen borçlar başvuru şartı aranmaksızın faiz tahakkuk ettirilerek ve taksit sayısı değiştirilmeden üç ay ertelendi. Erteleme dönemi boyunca taksit anapara borcu ve tahakkuk edecek faizin ilgili kararlar uyarınca borçluya yansıyan kısmıyla tutara ilişkin banka ve sigorta vergisi kalan taksitlere eşit olarak eklenecek. Karar kapsamında kredisi ertelenen esnaf ve sanatkarlardan erteleme dönemi boyunca çalışan sayısını azaltmayacağına dair taahhütname alınacak. Çalışan sayısında eksilme tespit edilen esnaf ve sanatkarlar erteleme kapsamından çıkarılacak. Bankanın karar kapsamında ertelenen kredilerden doğacak gelir kayıpları Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından ödenecek. Karar bir Temmuz iki bin yirmi itibariyle geçerli olacak.